Sahip çıkar gibi yapıyor ama çıkmıyor. Zamana oynayan, böyle komisyona veririz. Komisyonu da onunla konuş, bununla konuş. Önder Apo'yla konuşmayan, hukuksal güvenceler yapmayan, yasal güvenceler statüsü yapmayan, Kürt tarafı hakkında gerekli düzenlemeleri yapmayan bir komisyon. Bu komisyon ne yapacak? Bu komisyonun görevi Kürt sorunu çözmek. Yok, biz sadece silahların bırakılması için bir prosedür uygulayacağız. Senin görevin o prosedürü sadece uygulamak değil ki. Uygularken tek taraflı değil, çift taraflı. Bu silah niye alındı? Niye bu kadar mücadele edildi? 50 yıllık kangrenleşen bu sorun niye bu kadar kör düğüm haline geldi? Çözecek misin, çözmeyecek misin? Zorlu bir barış süreci.
Evet. Bu yaklaşım da sanırım yani silahları devre dışı bırakmaya indirgeyen, sadece oraya odaklayan bir yaklaşım da sonuç getirmedi. Diyelim ki silahlar devre dışı kaldı. Sorun çözülecek mi?
Şimdi zaten bir taraf demiş ki biz silahlar bıraktık, hala gösterdiler yani sembolik olarak da o kadar silah yakıldı.
Evet.
Denildi biz barış demokrasi grubu olarak hazırız. Peki hazır olan grup nerede? Ne yaptın bu grup için? Devlet Bahçeli dedi keşke onlar gelseydi. Gelmesi için karar ver, kanun çıkardın mı? Yasa çıkardın mı? Düzenleme yaptın mı? Sadece onlar değil. Bundan dolayı şu anda yüz binlerce insan yurt dışında.
Evet.
Türkiye'yi, Kürdistan'ı terk ettiler. Zindanlarda olan on binlerce hasta olan tutsaklar için ne yaptın? Ne düzenlemeler yaptın? Yapmadın. Hukuksal bir güvence, yasal bir statü çıkarmadan şimdi bunlar hakkında ne çıkarılacak? Diyor ya, önemli olan siyasal ve hukuksal olarak gerekli düzenlemeleri yapma. Bunlar yapılacaktı. Önder Apo ile görüşmelerin önü açılacaktı. Önder Apo'nun yanına gazeteciler gidecekti, toplumun değişik kesimleri gidecekti. Önder Apo koşulları oluşturulacaktı. Müzakere sekreteryasıyla birlikte sürece aktif katılacaktı. Niye önünü alıyorsunuz? Toplum buna tepki gösterecek tabii. Komisyon buna tepki gösterecek. Her şey Önder görüşülecek, her şey hal olacak. Kim halledecek? Herkes seferber olacak. Bu şimdi savaş tamam bir mücadele yöntemiydi, bir yere kadar geldi.
Evet.
Bundan sonra değişim olsun denildi. Demokratik siyaset çok yönlü olarak müdahaledir. Çok yönlü olarak ses çıkarmadır. Eylemsel sürece geçmedir. Aktif, çok yönlü bir siyaset yürütmedir. Toplumun tüm kesimlerinin seferber edilmesidir. Barış istemek, demokrasi istemek, barış çalışmaları diğerleri çok kolay değil. Çok zorlu bir süreç. Öyle ama herkesin aktif olması. Sadece Önder Apo'nu yükleyerek, Önder Apo orada sihirli bir değnek var, hepsini çözecek. Karşı taraf çözmüyor ki. Karşı tarafa diyor biraz demokrasiye gel, biraz diyor gel o vahşetini bırak, biraz gel insanlığa dön diyor, gelmiyor.
Evet. Sanırım buna.
Hala diyor ben barış günü bile yok diyor, kan dökeceğim. Ben gideceğim buraya saldıracağım, şuraya saldıracağım, kan kan.
Yani böyle olmaz. Savaş, savaş, savaştan bir sorun çözülmedi. 50 yıllık bir savaş. Bırak, gel barışa diyor. Bundan dahası ne söylenecek? Barış dili, biraz onu kullan. Tam tersi bir dil var. Sadece komisyon değil, belki onlara geleceğiz. Evet. Şimdi konuşanlara, onların özel savaş medyasına bak. Kullandıkları dillere bak. Hala buraya gireceğiz, bunları yok edeceğiz. Kimi yok edeceksin? Var kendi kendisine döndü, topluma döndü, ona döndü, içerisinde mafyalaştı diyor. Biraz demokrasiye dönün, hukuka dönün. Biraz daha özgürlükçü, barışçıl bir sürece doğru dönün. Önder Apo onlara bir fırsat, bir imkan verdi, inisiyatif tanıdı. Onlara bunu büyük bir fırsattı bunlar için. Ama tam tersine rantçı olan bir kesim var. Savaşta beslenen bayraktarlardan tutalım. Onlar da var. Evet. Hakan Fidan Bayraktar, Erdoğan sonrası için çatışıyorlar. Şimdi iktidar çatışması deniyor. İktidarda kim gelecek saltanata? Padişah 22 yıl, 23 yıl artık ömrü diyor. Onun yerine kim gelecek? Diğerleri Hakan Fidan daha savaşçı. Bayraktar diyor yok ben SİHA'ları yaptım, ben bu işleri yürüttüm. Orta Doğu'da, sanayide, teknolojide benim. Onun etrafında olan bir rantçı, savaşçı bir kesim var. Savaştan beslenmişler. Bunları devam ettirmek istiyor. Daha fazla silah satalım. Silah sanayini tek elini elinde bulundurmuşlar. Bunlar üzerinden Türkiye siyasetine tahakküm ediyor. Türkiye iktidarında böyle devlet içerisinde olan bir şey var. Türkiye halklarını savunma yok. Türkiye halklarının çıkarını, geleceğini görme yok. Gelen fırtına, fırtına var. Bu fırtına bak her tarafı böyle ezdi dolaştı. Geldi İran'a, İran üzerinde hala dalgalanıyor. Sana da gelecek. Akdeniz'den Kıbrıs üzerinden de geliyor. Komple geliyor, hala farkında değil. Suriye'de her gün kafanıza yiyorsunuz. Her gün İsrail gelip oradan buradan senin güçlerini, değişik şeylerini vuruyor. Hiçbir şey yapabiliyor musun? Yapamıyorsun.
Tek bir açıklama dahi yok.
Yok işte.
Şam yakınlarında yerleştirdikleri gizli silahların imha edildiğini açıklamıştı İsrail.
Her tarafta yani bak orada bir çatışma içerisindesin. Görünen bu yani. Şimdi Kürt tarafını böyle Kürt hareketine diğerine bahane ediliyor. Aslında İsrail'le çatışıyor. Paylaşım savaşı veriliyor. Bizim rekabetimiz diyor ki Türkiye bu kesim biraz daha pay alalım. Biraz daha Suriye üzerinde hakimiyetimizi sağlayalım. Kimin kontrolünde olacak? İsrail'de diğer güçler de gelip kafasına vuruyor orada. Diyor buraya kadar gelmeyeceksin, sana buraya kadar geleceksin. Bunun ilerisine gidersen vuracağım. Vuruyor. Türkiye devleti bir şey yapamıyor. Zayıf bir konumda, güçlü değil. Açıklamalarıyla, diğerleriyle İsrail'e karşı bir şey yapamıyorsunuz. Karşınızda Amerikan hegemonyası, Anglo-Sakson hegemonyası var. Haydi onlara karşı ne yapabiliyorsunuz? Orta Doğu'nun dizayn edilmesine bize de rol verin diyerek onların şeysine, kemersine kapıldınız. Türkiye'nin bir sürü imkanını, olanaklarını peşkeş çektiniz. Budur durum yani. Zayıf bir konumda ne Hakan Fidan Türkiye'nin geleceğini düşünüyor, ne Bayraktarlar, ne diğer kesimler, ne Erdoğan. Erdoğan bu gidişle de kendi sonu tamam diyorlar ya, gitsin huzurlu evinde bir yerde kalsın, bundan sonrasını öyle devam etsin. Akit bile öyle diyor içinde artık diyor yeter senin yaptın yaptın, bundan sonra ona gözdağı veriliyor.
Evet.
Diğerleri de söyleniyor. Sen ya bizim istediğimiz gibi yaparsın. Barış sürecine gelirse barışçıl, demokratik ortamda yaşamını sürdür, devam ettir. Kimse bak sana imkan veriliyor. Sana da bir fırsat veriliyor. Kimse sana bu fırsatı vermez. Evet. Ya Saddamlaşacaksın, sonun Esadlar gibi olacak ya da doğru düzgün bir şekilde, demokratik, barışçıl bir şekilde Önder Apo'nun verdiği bu fırsattan faydalanarak sen de geleceğini, yaşamını, torunlarını, geleceğini, diğerlerini kurtarmaya başlarsın. Yoksa Türkiye halkını da tehlikeye atıyor kendisiyle. Kendi çıkarı, parti çıkarı. Belki parti çıkarı da yok. Sadece
Şahsi bir ailevi.
kendilerine hanedan ya da onların ne diyor onların şu andaki saray çevresindeki bir kesim. Saray çevresinde bir kesim, bir klik gibidir. İttihat Terakki zihniyetinde olan Enver Talat Paşacı, yeni Osmanlıcılık serüvenlerini sağlamaya çalışan, biz yeniden yayılırız, yeniden her tarafa yayılırız, hiçbir şey yayılamaz. Bir tarafta Libya'ya koşuyor Hakan Fidan, orada gösteriyor. Bir tarafta diğerini gönderiyor her tarafa. Daha önce çatıştığı güçlerle anlaşırız, biz Doğu Akdeniz üzerinde hakimiyet sağlarız, gaz kim sana verecek bunları? Gücün yok. Gücün kadar konuş, gücün kadar hareket et. Sen oraya buraya bu sefer gidip nereye görüşme yapıyor? Şangay'a gidiyor, gidip Çin'le görüşüyor. İşte biz Doğu güçlerindeyiz, Batı'ya karşı bunu pazarlamaya çalışıyor. Diplomasi, siyaseti, her şeysini kendisini pazarlamaya soymuş. Doğru düzgün bir şekilde kendi barışını oluştur. Güçlen içeride, iç barış, içeride sağlanacak güçlenme, dışarıdan seni kullanmaya çalışan diğer güçlere karşı da ülkeyi korur, Anadolu'yu korur. Tam Kürdistan, Mezopotamya zaten savaş alanına dört parçaya bölmüşsünüz. Onlar da tabii arada bu fırsattan, bu imkandan, ortaya çıkan bu kriz, kaostan, 100 yıllık inkar edilme sürecini artık yeter diyor. Çıkan fırsat imkanları da değerlendirerek sürece dahil oldular. Bu kadar bedel verildi. Bu bedel sonrasında Kürt halkının hakları kazanılmayacak mı? Kürt halkı kendi dilinde, kültüründe konuşmayacak mı? Sen bunun önünü almak için bu kadar her tarafta fırıldak gibi dolaşan bu kesimler. Artık buna göre biraz ne deniliyor? Tarih de bunları affetmez. Evet. Toplum da affetmez, halklar da affetmez. Süreç artık geriye gidemez. İlerlemiş. Bu ilerleme süreci ya belli bir barış demokratik süreci olur ya da çok büyük Suriye gibi, Irak gibi daha kanlı bir süreç Türkiye'nin önüne geçecektir. Kimse istemiyor tekrar buraya geçsin. Ama bunun önünü almazsan, şimdi buraya gidilebileceğini sanki kimsenin aklında değilmiş gibi bir şey yaratılmaya çalışıyor. Çaresiz, hiçbir şey yapamazlar, bitti, teslim oldu, bitirdiler silahlarını, böyle bir psikolojik algıyla biz her şeyi yaparız. Bu hikaye.
Kürt tarafı, Kürt halkı, Kürt güçleri politik, siyasi, diplomatik olarak güçlü oldukları için gerekli inisiyatifi kullandılar. Barışçıl, demokratik bir süreci yaptılar. Önder Apo bu süreçle birlikte halkların kardeşliği için gerekli olan çabayı sarf etti. Ama bu iktidar bu çabayı, yaratılan bu imkanı heba etmemeli. Bu fırsat.
Bir yerde de bir Rojava'da aslında kendini kilitleyen bir iktidar var gibi ortada. Onu nasıl değerlendirirsin? Sürekli Rojava'nın özel yönetim kazanımlarını hedef alan, bir yerden de tasfiye etmeye çalışan bir politika görmüyor muyuz ortada?
Tabi her şeysiyle nedir diyor, Kürt anasını görmesin. Kürtler bir kazanım sağlamasın. Kürtler bir statüsü olmasın. Kürtlerin dili, kültürü, kendi kendini yönetecek bir pozisyonu olmasın. Suriye'nin birliğini savunmayan kim var? Suriye demokratik gücü. Suriye'nin demokratik gücü olan bir güç. Onu demokratikleştirmek isteyen bir güç. Diğeri de Suriye'yi şeriatçı, böyle HTŞ zihniyeti, Erdoğan'ın İttihat Terakkici, yeni Osmanlıcı zihniyetiyle savaştıran, oraya buraya peşkeş çeken bir güç. Bir diğeri de Suriye'yi halklarını birleştiren, Suriye Demokratik Meclisi, Suriye Demokratik Güçleri temelinde birleştirici olan, tüm kapsayıcı olan. Diyor ki niye siz bu Dürzileri çağırdınız, Nesturleri çağırdınız, Hristiyanları çağırdınız, tüm Suriye bileşenlerini çağırıp niye konferans yaptınız? Ne yapacaktık?
Ne yapacak? <laughs> Onu soracak.
Gidip Dürziler gibi 1000 kişi diyor vurmamız lazımdı.
Ne yapacak?
Siz de vurmanız lazım. Türkiye bunun içinde hepsinde Türkiye devleti var. Sahilde bir kışkırtma var, sahilde bir talan var, sahilde Alevilere yönelik, Nesturlere yönelik bir katliam var. Türkiye'deki çete güçleri orada. Dürzilere karşı bir çatışma var, diğerlerine karşı var. Türkiye'deki bu zihniyet bu işin içinde HTŞ'yi de kendisine bağlı diğer çeteleri de kullanarak bunu yapıyor.
Evet.
Suriye şu anda nedir? Yeniden dizayn edilecek. Bir sürü güç var. Türkiye tek başına dizayn edeceğim, ben askeri anlaşmalar yapacağım. Tek kimse sana fırsat vermez. Geçti artık. Atı alan Üsküdar'ı geçti Erdoğan diyordu ya.
Evet.
Erdoğan'a da atı alan Şam'dan geçti. Şu anda Şam'ın yarısını almışlar. Şam'a 10 kilometre yetişmiş İsrail. İsrail kuşatmış. İsrail oradaki askeri olarak Anglo-Sakson Amerika'dır onlar. Onlar orada yani sana verirler mi? Herkes anlaşma yaptırıyor. Bol bol Şara'ya diyor bizim adamımız. İngiltere diyor ben getirdim oraya. Amerika diyor ben de getirdim, biz götürelim bundan. Şara biraz tamam, daha önce biraz Erdoğan, Colani biraz işler yapmışlar. Hakan Fidan diğer istihbarat diye kullanmışlar onu. Diyor istediğimiz gibi kullanırız. Kullanamazsın eskisi gibi. Senle de yapmaya çalışır. Bir tarafta Suudi Arabistan. Parayı veren onlar. Parayı veren düdüğü çalır. Parayı vermişler. <laughs> Suudi Arabistan'la, Amerika'yla, diğerleriyle diyor biz yürüteceğiz. Türkiye yok diyor. Ben çetelerim var. Bir sürü çete oluşturmuşum. Para vermişim. Ortak yapıyorum. Senin gücün yok. Benim tehdit ediyor aslında. Onları Şara'yı da tehdit ediyor. Kılıç elimizde de kılıcı çekersek gideceğiz. Sen nereye gideceksin? Halep'e, Şam'a gideceğim dedin. Nereye gittin? Bak geldiler burnunun altına kafana vura vura nereye getirdiler?
Bundan anladı. İsrail vurmadı mı? Vurdu. Ne yaptınız? Bir açıklama yaptınız mı? Hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Tek bir yazılı açıklama dahi olmadı.
Yapamıyorsunuz. Yarın öbürsü gün bak gelmişler Kıbrıs'a, Güney Kıbrıs'a dayanmış İsrail her tarafı böyle kuşatmaya almış. Havadan, karadan her tarafı kuşatmış. Güçlerini koymuş oraya. Hava savunma sistemlerini kurmuş. Orada sana yarın ne yapacak? Doğu Akdeniz'de hakimiyet sağlamışlar. Ne yapacak? Bak kuşatma altındasın.
Tüm bu kuşatmadan, ablukadan, bu kaos plandan bir çıkış yolu da var sanırım. Yani bir Kürtler...
Önder Apo diyor gel ya gel sizi kurtaralım. Bu imkanı, bu fırsatı veriyor. Yol veriyor, imkan veriyor. Yani bundan daha büyük bir fırsat var mı? Önder Apo'nun dediği Türk, Kürt, Arap halkının kardeşliğini alıp hemen kullanmaya çalışıyor. Çok iyi bir kopyacı. Hırsız demeyelim bu sefer. <laughs> Yani biraz şey olacak. Kopyacı hemen kapıyorlar. Bir tarafta İbrani anlaşmaları. Bu da Önder Apo dedi. Orta Doğu Demokratik Konfederalizmi.
Evet.
Halkların kardeşliği. Ama böyle değil. Halkları kardeşçe, halkların çıkarı temelinde birlik. Birisi diyor yok benim Siyonizm temelinde, birisi diyor yeni Osmanlıcılık temelinde, birisi böyle ben hakimiyet sağlayacağım. Bırak halkların kardeşliği, halklar birlikte yaşasın. Halkların birbirine düşmanlığı olmaz ki. Niye mezhepsel, dinsel, milliyetçilik temelinde halkları bunlar hepsi emperyalizmin, dış güçlerin çıkarları temelinde oldu. Halklar bunun dışında yani halklar hiç kimse ne Türk, ne Kürt, ne Arap halkları birbirine çatışmak istemez. Bak Kuzeydoğu Suriye'de birlikte yaşıyor.
Evet.
Ama buna rağmen hala Türkiye devleti bunda ısrarlı. Kaybedecek. Kaybetti, geri çekildi. Hala ısrar ediyor, diyor ben yerimdeyim. Ya zayıf durumdasın, bir gücün yok, ne ekonomik gücün var, ne değer bir gücün var. Kendi bak içeride bir çıkmaz içindesin, çıkmazınla birlikte her gün oraya buraya operasyonlar içeride yapmaya çalışıyorsun. Kendini kurtarmak için yani bu sıkışma durumunu Kürt tarafına, Kürtler işte kendi haklarını sağlamasınlar. Kuzeydoğu Suriye'deki bu yapılan demokratik, özgürlükçü Kürt halkını diyor ki biz Şam'daki hükümetle birlikte kendi haklarımızla yerel Dürziler de Aleviler birlikte Suriye'deki demokratik bir yönetim oluşturalım. Diyor ki adam merkezi olsun. Herkesin içinde yer aldığı, herkesin kendi kültürü, diliyle. Şimdi biraz diyor tamam Kürtlerin biz dilini savunuruz, kültürünü savunuruz ama ne olsun? Silahsız olsunlar. Ne olsunlar? Silahlarını götürüp HTŞ'ye teslim etsinler. Kendi celladına kim silahını teslim eder? El-Kaide, kafa kesen, Dürziye ne yaptı? Aleviye ne yaptı? Kürt şimdi oradaki Kuzeydoğu Suriye silahını götürüp teslim ederse ne yapar? O silahla ancak kendisini koruyor. Kendisini savunuyor. Kendisinin malını, mülkünü, namusunu, toprağını, ülkesini savunuyor. Sen bunu nasıl bırak diyeceksin? Yok el demektir.
Böyle hikaye olmaz. Kimse bunu kabul etmez.
Eğer gerçekten silah istemiyorlarsa onun zemini yaratılabilir. Bir demokratik ülke olsa.
Tabii yani diyor ki birlikte bir hukuksal, demokratik bir sistem olsun. Olmasını isteyen kim? Suriye Demokratik Güçleri. Olmamasını isteyen kim? Arap Cumhuriyeti, Şeriatçı Cumhuriyet, Kafatasçı Cumhuriyet, tek başına Dürzi istemeyen, Nasuri istemeyen, Kürt'ü istemeyen, onu istemeyen, bunu istemeyen bu kafatasçı yapı. Bu nasıl bir birlik oluşturacak? Birliği dağıtan, herkese tekçi yaklaşan bir zihniyet birlik oluşturabilir mi? Biraz birliği, demokrasi, sistemi, yasayı öğreten Kuzeydoğu Suriye'deki yönetimden ders al, tecrübe al. Biraz orayı birleştirecek olan o yönetim seni kurtaracak. Yoksa Şara'yı kimse kurtaramaz. Evet. Şara'nın etrafını kuşatmışlar. Türk MİT'i diyor bir iki operasyon oldu. Ona karşı suikast biz koruduk. Kim koruyacak seni? Yani korunamazsın. Sen kendini birliğini sağlayamazsın. Sağlayamak Esad'ın başına gelen onun başına da gelir. Daha kötüsü başına gelir. Kim vur diye gider ne olduğunu bilmez. Eğer Suriye'de bir birlik isteniyorsa Arap, Kürt, Türkmen, tüm halkların, Dürzilerin haklarını verildiği yerel, demokratik bir temelde aday merkezi birleşik bir Suriye olacak.
Aynı şey Türkiye için de geçerli değil mi?
Türkiye için de aynı yöntem. Önder Apo bunu savunuyor. Diyor gelsinler biz bunları çözelim.
Evet.
Biz hazırız bunu Türkiye modelini Suriye için, Orta Doğu için bir model yapalım. Irak için yapalım. Tüm Orta Doğu halkları için yapalım. Bir tarafta parçalayan, bölen Siyonizm, alan Büyük İsrail diyerek oraya buraya gitmeye çalışan bir güç. Bir tarafta da Türkiye diyor yok onlar gitmesin biz gidecek yeni Osmanlı için. Onların çıkar çatışmaları. Diyor ya filler çatışırken fil de değil bu artık kurtçuk. Evet. <laughs> Artık kurtçuk kurt mu neyse bilmiyoruz. Yani biraz karma olmuş.
Evet.
Melezleşmişler, ne oldukları belirsiz bir duruma geldiler. Şimdi ondan dolayı bu güçlerle çatışmalar içerisinde kaybedecek bir güç, zayıf konumdasın. Kendini ayakta tutmak istiyorsan Türkiye halkının, Suriye halkıyla Arap halklarının çıkarını sağ, tamam milyonlarca Arap halkı gelmiş. Onlarla ortak yaşam o zaman demokratik bir şekilde, yasal bir şekilde onlarla ortak bir çalışma yürütür. Onların dilini, kültürünü kabul et. Demokratik siyasal temelde çözümünü için adımları at. Önder Apo sana bu fırsatı veriyor. Diyor biz hazırız. Kuzeydoğu Suriye yönetimi hazır. Türkiye'de Kürdistan halkı hazır. Demokratik kesimlere, demokratik kesimlerin önünü tıkatan, Türkiye'de hala önünü almaya çalışan, demokrasinin önünü alan, tıkatan bir durum.
Bugün CHP il başkanlığına da kayyum atandı. CHP İstanbul İl Başkanlığı'na.
Tabii. Bu zihniyet nedir? Bu zihniyet diyor tek ben olacağım. HTŞ ne yaptı? Dürzi'ye saldırdı, ona saldırdı, buna saldırdı. Şimdi bu zihniyet de faşizm zihniyetiydi başta olan. Şimdi biraz demokratikleştirmeye çalışıyor Önder Apo. Diyor biraz gelin hukuka gelin, yasaya gelin, biraz imana gelin. Yani her şeyi para için satmayın diyor ya. Gelin diyor biraz demokrasiye gelin. Türkiye demokrasisini oluşturalım. Diğer kesimlere, her kesime hoşgörüyle yaklaşalım. İslam dini barışçıl bir dindir.
Evet.
Barış dili, adalet dilidir. Hani adalet? Adalet var mı? Yok. Kendi kesimlerine, muhaliflerini tutuklar, içeriye atar, ona kayyum atamaya çalışır. Bu sefer tam tersine onlara yöneliyor. Onları da biraz bu meclis içerisine gelmiş, komisyon içerisine gelmiş, içinde çıkartan, işte Kürtleri yanımıza alıyoruz, onları vuracağız diyenlere kimse seninle diğer kesimleri vurmak için bu süreci başlatmadı. Kimse antidemokratik uygulamalar için sana kimse destek vermemiş.
Bu algı da yaratılmak isteniyor. Siz özel savaş devrede dediniz, bir yandan da o var aslında.
Tabii bilinçli yapılıyor.
Belki CHP yönelik baskılarla hedeflenen ne diye soracakken bu algıyı yaratılmak istemiyor mu bir yandan? Sanki Kürtler iktidarla birleşmiş de herkese saldıracakmış gibi.
Tabii zaten onu yapıyor. Zaten Erdoğan'ın iktidarını sağlayan, Erdoğan'ı orada saray içerisinde oturtacak olan, ezel ebed olarak Kürtler ona destek verecek. Bunlar her şeyi böyle anlaştılar. Böyle bir algı yaratmaya çalışıyor. Bunlar her şeyden peşkiriyor. Savaşçı olan, savaş isteyen, halklar karşıtı olan, antidemokratik uygulamaları yapan, önderlik diyor demokrasiye gelin, Türkiye demokrasi kazandırır.
Evet.
Kürtlere özgürlük kazandırır diyor. Önder Apo bunu söylüyor, diyor tüm kesimlere bunu yapın.
Evet.
Tüm kesimleri birleştirmeye çalışıyor. Türkiye halklarına tüm Önder Apo'nun açıklamaları böyle. Diyor Türkiye demokrasi. Türkiye'de yasal müzakereyle bu süreci ilerletecek adımlar atılması isteniyor. Şimdi bu çok açık. Şimdi bunu oraya buraya çekme, özel savaş, psikolojik savaş, sabahtan akşama kadar algı operasyonlarıyla diğerlerine özel savaş. Gücü yok. Yani gücü yok. Türkiye yeniden böyle konjonktürel güç hazırdır, biz gireceğiz. Nereye gireceksin? Kolay mı? Girmek var, çıkmak da öyle kolay mıdır?
Evet.
Ya da sana kim o imkanı verecek? Artık o süreç geçti yani sen özel savaş, psikolojik savaştan bir tarafta da yani bunlar da nedir? Biraz masada elini güçlendirmek istiyor. Zor da diplomasi yürütemiyor, siyaset yürütemiyor. Elimde çeteler var, saldırırım. Haseki'de bazı güçler, Deir Zor'da, Rakka'da Arap biraz şey hücreleri var. Onları alttan çıkar. Truva gibi onları size karşı kullanırım. Bak size karşı her şeyi yapabilirim denilerek işte zayıf konumda gelin anlaşın. Fransa'ya bırakmaz görüşmeye, diğer yerlere görüşmeye bırakmaz. Yoksa Şara hükümeti, Suriye hükümeti şu ana kadar çoktan imza atmıştı. Erdoğan ya bu hükümet bırakmıyor.
Evet.
Türkiye hükümeti ne Suriye'deki barışı istiyor, görünen o, ne de Türkiye'deki. İstiyorsan o zaman bırak. Bırak, onlar niye çözmesin? Çözecek. Zayıf konumda. Petrol orada, zenginlik orada, demokrasi orada, kardeşlik orada, Önder Apo orada diyor gelin çözelim, birlikte yapalım. Git çöz.
İktidarı buna itecek bir güç de halkın tepkisi, toplumsal eylemleri değil midir? Belki dünü de biraz hatırlarız o anlamda. 1 Eylül mitingleri de oldukça yoğundu. Belki son birkaç dakikayla.
Tabii tabii.
Halkın bu barışı sahiplenme, bu çağrıyı sahiplenme tutumuna dair neler söylemek istersiniz?
Doğru. Yani bu dönem sadece öyle sessiz kalarak, bekleyerek seyirci konumda olmaz.
Evet.
Barış süreci aktif herkesin toplumsal harekete geçişidir. Topyekün tüm dinamiklerin tüm güçleriyle birlikte.
Bir iki açıklama yaparım. Böyle biraz tamam yürüyüşler oldu, diğerleri oldu, tepki, halkın beklentileri var. Ama böyle bir şey yok. O ruhla seferberlik temelinde sahip çıkan Önder Apo'ya tecrit var. Komisyon ciddi değil. Kürtçe konuşulmasına hala fırsat verilmiyor. Tüm Kürt halkı tüm güçlerle birlikte Kürtçe konuşuyoruz denilerek her tarafta protesto yapacak. Hayatta protesto yapacak. Herkes yürüyecek meclise Kürtçe, Kürt sorun, Kürt dili hakkında gerekli şeyler yapılacak. Adımlar atılması için baskı yapılacak. Toplumsal baskı, toplumsal dinamikleri harekete geçirecek. Önder Apo'da her şeyi beklemek, Önder Apo'nun üzerine her şeyi yüklemek vicdansızlık. Önder Apo zindan koşullarında elinde olan tüm imkan fırsatlarla en ufak böyle bir imkanla iğne deliği kadar buldu, biraz refahlık yarattı, imkan yarattı. O zaman tüm siyasi kesimler, tüm toplumsal kesimler, tüm kurumlar, tüm kesimlerle birlikte çok yoğun eylemsel talepler içerisinde olmalı. Harekete geç, meclise yürünmeli, komisyon önünde oturtulmalı. Komisyona karşı halklar, barış hanelerinde tüm kesimlerden herkes çok aktif. Tam konuşarak talepler söylenecek. Ama bu yetmiyor. Evet. Anlamıyorlar. Kürtçeyi bırakmıyor konuşsun. Baskı yapıyor. Önder Apo'yla tecrit yapıyor. Ne yapacaksın? Vallahi çözülecek. Ne çözülecek? Böyle çözülebilmek için harekette tüm sadece orası için de değil. Tüm Avrupa'da, tüm dünyanın her tarafında sahip çıkmak. Sadece Önder Apo'yu yüklenmemek gerekiyor. Yani insan vicdan diyor. Vicdanımız buna Önder Apo 27 yıldır zindanda. 27 yıldır o zindanda olan Önder Apo'ya her şeyi baş müzakerecimiz ama Önder Apo'nun elini güçlendirecek toplumsal refleksler tüm kesimlerle birlikte harekete geçirecek. Daha yoğun, daha radikal. Radikal pasif, böyle bekleyen, bir iki açıklama yapan aman süreç. Ne süreci var bozulacak? Sanki bir şey yapmış da devlet bu süreci bozulacak bir şey yapmış. Kim bozacak? Saldıran o Tişrin'de. Saldırıyor, gerileye saldırıyor, top atışı yapıyor, diğeri yapıyor, tutukluyor. Hala ırkçı saldırı yapan. Bırakmıyor yasını kullanasın. Şehit düşmüş yasını şey yapıyor, bırakmıyor, engelliyor. Sen ne yapacaksın? Açıklamaların bir iki kanama yaparım. Olmaz, sokağa döküleceksin, biraz tepki göstereceksin. Biraz ona karşı gerekli tavırları koyacaksın. Yeter diyeceksin buna. Yaptık yani biz elimizden geleni yaptık. Adım at. Adım atması için gerekli olan demokratik hakkını kullanacaksın. Evet. Demokratik haklar. Yok mu? Var. Sokağa dökül, eylemini yap, taleplerini geliştir, ittifakını sağla. Tüm alan, tüm Kürdistan'ın dört parçasından tut, Avrupa'dan tut, tüm dünyadaki değişik kesimler de harekete konulmalı. Türkiye devleti şu anda adım atmıyor denilerek harekete konulmalı. Bekleyeceğiz, bakalım ne oluyor. Bakalım ne oluyor. Maçtır sanki. Maç oynanıyor, maçta seyirci kalmış herkes.
Seyirciler bile sesiyle destek veriyor oyuncusuna aslında.
Her yerde o taraftar oluyor, diğeri oluyor.
Şey yapıyor, yapıyor yani o kadar olmaz yani.
Slogan atıp destek oluyor.
Buna karşı öyle bekleyerek rehavet içerisine giden bir süreç aşılması gerekiyor. 1 Eylül biraz aştı, biraz eylemler oldu, iyiydi. Evet. Halkın tepkisi var, beklentileri var. Halkın kaygıları var, herkesin kaygısı var. Tüm toplumsal, siyasal, demokratik kesimler harekete geçiyor ama hepsi harekete geçiyor. Halkın içinde olmalı. Parlamenterinden tüm kurumlarına, tüm kesimlerine kadar halkı, bak Urfa iyiydi. Niye? Çünkü eylemler yaptılar, oraya gittiler, buraya gittiler, halkı topladılar. Van'da biraz çalışılan yer iyi. Örgütlenen yer iyi. Örgütlendikçe varsın. Ama yapılmayan yerde bekliyor gelecek. Kim gelecek? Bir iki açıklamayla, bir iki tane dijital medyada açıklamalarla mı gelecek? Halkın içine gireceksin. Halkın seferberliğidir.
Evet.
Yani bu süreç böyle. Bu süreç böyle olursa tabii biz böyle bir tablo çizerken bu tablo yani mücadeleyle olur. Mücadele içindir. Yoksa hiçbir şey olmayacak, bunlar tümden bozacaklar değil. Bu barış süreçleri böyledir. İnişli, çıkışlıdır ama sürekli bir mücadele var. Mücadelesizlikle barış süreci müzakere yürümez. Müzakere öyledir. Tam hem masada görüşecek hem eylemlerini yapacak. Demokratik eylemler. Tüm seferberlik temelinde yapacak ki demokrat o masada olan güç eli güçlü olsun. İttifaklar sağlayacak. Herkes harekete geçirecek. Baskı olsun. Yani böyle bir süreç, bu süreçte herkesin üzerine düşen büyük bir görev, barış süreci, demokrasi süreci, Kürt özgürlükleri ve Türkiye demokrasisinin geliştireceği bir süreç ve Kürt birliği.
Elbette.
Kürt birliği için de Önder Apo söyledi ya, çok önemli diyor. Evet. Barışın zor sağlandığı bir süreç. Bu zor süreçte herkes el birliğiyle işin içinde olmalı.